Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen karakter, yani kupa yolunda on bin kupada gelen yeni karakterle oynayacağız. Ee, gördüğünüz gibi zaten bugün geldi karakter. Ee, gelir gelmez kasmaya başladım. Ee, yerel sıralamaya kasacaktım normalde ama ne yazık ki kasamadım. Adamlar altı yüz, ben beş yüz, yani giremedik. Neyse, bu önemli değil. Ee, şimdi nereye gelek? Bir level'la yaptım abi, bak bir level karakteri. Neyse. Şimdi sizle de iki üç maç atayım diye şöyle bir düşündüm. Arkadaşlar karakter ee, baya baya bir güçlü karakter. Yani hiç sıfır eksiği var. Ee, çok gereksiz güçlü abi ya. Ya mesela bak, benim şu an altı yüz altı yüz vurduğuna bakmayın tek bir merminin. Bunun benimki bir level olduğu için birazcık seviyesini yükseltsem bin iki yüz bin iki yüz bin bin vuruyor abi. bin bin ne demek? Enes Game T R. Kanka benim seninle işim yok diyeceğim. Buradan da Brock geldi. Ha, baksana, e, bir tane mermi vuruyor. Direkt aa, yirmi sekiz can. Bu arada arkadaşlar benim rekorum sekiz canla hayatta kaldım. Ya dönme lan. Terbiyesiz. Ananı avradını. Oğlum ne yaptı bu? Ne yapsan? Ne yapıyorsun sen? <clears throat> Kusura bakmayın. Max gel oğlum buraya. Nasılsın oğlum? İşte böyle kaçarsın. Adam olacaksın kardeş. Güzel, kutular bize kaldı. Hızlı hızlı kıralım. Jack ya. Lan. Sen burada pustun mu kahpecik? Kahpeye bak ya, pusmuş. Küçük orospu. Ne? What the fuck? Onu nasıl öldüremedi lan o? Oğlum ben bilmeyeli Max ne ara bu kadar güçlendi? Hoş. Bana bulaşmayacaktın sen Justin. Oo, oo.
Oğlum bu benim ağzıma sıçtı ama. Sen demek ananı avradını oğlum, bu benim ağzıma sıçıyor. Bu da geldi takıldı peşime benim. Yok ben öleceğim herhalde abi. Yok yok yapacak bir şey yoktu ki. Ee, neyse devam edelim. Aha bak beş yüz kupa oldum. Şöyle bir maç daha girelim. Li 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 li. O ne lan? Edgar. Abicim bak Edgar'ı öldürürüm ama zıplaması açıldığında bana sıkıntı yaratır. Öyle işte. Abi bak şu an o e, zıplamasını bekliyor. <clears throat> Lan niye herkes burada? <clears throat> Sesim gitti. Alo. Alo. Abi niye donuyor benim arada bir karakter? Üzülme emojisi yapıyoruz, işe yaramıyor oğlum, bu ne yapıyor ya? Ne onun adı? Bunun on yedi. Allah senin bin belanı versin oğlum. Neyse arkadaşlar, o zaman sizlerle de böyle oynamış olalım. Ee, videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bye bye. See you game.